Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle ormanlık sayılabilecek bir bölgede fotoğraf çekimi yapacağım ve yaratıcılığımı geliştirmeye çalışacağım. Ayrıca birazcık da eğleneceğim. Gelin birlikte eğlenelim. Bakalım güzel fotoğraflar çıkarabilecek miyiz? Hadi bakalım, başlayalım. Şimdi arıyoruz bakalım ne tarz fotoğraflar çekebiliriz, nerede çekebiliriz. Böyle orman olduğu için ya yerdeki çöpleri çekeceğiz. Türkiye'nin ormanlarının hali işte böyle. Çöp çekmeyi sevmiyorum. Kimsenin hoşuna gitmiyor. Yani mümkün mertebe böyle yukarılara bakmaya çalışıyorum ki hani moralim bozulmasın. Oralarda da güzel fotoğraflar çekebilir miyiz böyle yukarıya bakıp bilmiyorum. Fotoğraf çekmek istediğim bir kare şu anda göremiyorum. Biraz daha minimale inelim. Mesela şurada yerde kuru bir dal var. Bu kuru dalı nasıl çekersem hani daha bir duygu dolu olur. Yani bu kuru daldan da bir duygu çıkar mı derseniz çıkar arkadaşlar ya. Herkesin kırılmış, kurumuş, kopmuş bir yanı vardır. Bakın elimde şimdi bir tripod var. Bu tripodu sabitleyeceğim ve fotoğraf çekeceğim. Mesela şöyle çekebilirim ama halen tam o kurumuş, kopmuş yalnızlık duygusunu veremedim. Hayatımızdaki kuruyan parçaları, duyguları biz de böyle ağaçlar gibi koparıp atalım. Şu dalı şöyle hafif yönlendireyim. Ama nasıl? Ha, şöyle biraz daha mı dramatik oldu? Yüzüstü düşmüş bir de dal. <laughs> Tamam. Oldu bence. Hemen hemen. Ama biraz dengesiz oldu fotoğraf. Bakın şu taraf daha şey oldu. Kara oldu. Yani konu ne tam anlaşılmıyor. O zaman şu dengeli olsun diye burada bu ağaçlar kalsın. Bizim dalı da ters çevirelim. Doğaya müdahale ediyoruz şimdi. <laughs> Dalın bir kısmı böyle objektife yakın olursa geniş açı acaba daha mı derinlik duygusunu katmış oluruz? Halen bir karmaşa içeriyor fotoğraf. Çok estetik değil. Şurada şöyle bir kavis açı var ama ne kadar derinlik duygusu katıyor bilmiyorum. Oldu mu? Şuradaki yolu kapattım. O yolda dursaydı da insanlara bir çıkış yolu olsaydı, öyle bir duygu verseydik. Biraz daha yukarıya doğru tripodu kaldırayım. Heh. Böyle sanki biraz daha güzel oldu.
En azından insanlara duygu anlamında bir çıkış noktası verelim. Bakın şuradaki yol kalsın. Buradaki açıklık da kalsın ama fotoğrafta bir denge de oluşturalım istiyorum. Hem yol dursun hem denge olsun. Şöyle diksem nasıl olur? Saçma olur. Doğal görünmez. Biz yine bunu yüzüstü koyalım. Şöyleydi değil mi? Yüzüstü görüntü. Buradan fotoğraf çıkaramayacağım. <laughs> Yani arkadaşlar her zaman yaptığımız, durduğumuz yerden bir doğru çıkaramayabiliriz. Saatlerce uğraşırız. Olmaz. Demek ki yaratıcı yönümüz çok gelişmemiştir o sahne için. Ne yapacağız? Bırakıp gidecek miyiz? Yoksa yılmadan savaşacak mıyız? Bilmiyorum. Bakın elimdeki lens olmasının avantajı böyle 50 milimetreye getirdiğim zaman daha güzel bir açı yakaladım. Ve bu objeye, konuya daha çok odaklanabildim. Diffuser'ını kullandım flash'ın. Bu sayede biraz daha doğal ışık gibi ışığımızı vurdurabildik objeye, kozalağa ve bu fotoğrafı elde ettik. Noktasal bir şekilde vurgulamıyorum. Işıkla objeyi ön plana çıkarmıyorum. Yani bunun flash'ın milimetresini 24'lerde değil de 80 milimetrede tutsam daha odaklanmış bir ışık verecek. Sadece objeye, konuya verecek o zaman ışığı ve doğal olmayacak ışık. Ama bu sayede hani hem 24 milimetrede tutarsanız flash'ın açısını hem de bu diffuser'ı kullanırsanız ön paneldeki ışık biraz daha doğal görünecektir ve bu görüntüyü elde ediyoruz. Bir doğal fotoğraf çekelim. Evet, gördüğünüz gibi flashsız fotoğrafta gölgeler çok daha az, çok daha fazla fotoğrafı işlememiz gerekebiliyor. Post prodüksiyon istiyor ki bu kozalağı, yani konumuzu ön plana çıkartalım. Ama açılı bir şekilde flaşı vurdurduğumuz zaman bu fotoğrafta gördüğünüz gibi ne oluyor? Konu daha fazla ön plana çıkıyor. Üzerinde gölgelere daha hakimiz. İstediğimiz gibi, istediğimiz yönden gölgeler verebiliyoruz. Yani fotoğrafçılık ışığı yönetme sanatıdır. Fotoğraf fotondan gelmektedir. Foton da ışın demek. Yani biz eğer ki ışığı yönetiyorsak bir harici flaşla da elimizi kolaylaştırmalıyız. Enstrümanlarımızı güçlendirmeliyiz. Şimdi şöyle geniş açıya geçelim ve sizden bir beğeni isteyeyim. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşmek üzere sevgiler, bay bay.